Poncikplay. Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte Foxette'in düzenlediği odadan kaçış oyununa gireceğiz. Ve burada birkaç tane oyun var. 5 tane oyun var arkadaşlar. Yani 5 tane oda var. Birinci odada şöyle yumurta yatakları var biliyorsunuz. Kocaman odada bir sürü yumurta yatak olacak. İçinde birinin içinde çikolata olacak. O çikolatayı bulup ilk bulan kişi içine yatacak ve o kişi oyunu kazanacak. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben anlatacağım hem girerken. Girerken hem anlatacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun ve o bulan birinci kişi oyuna final rounduna gidebilecek. İkinci odada ise duvarlarda düğmeler olacak. O duvarlardaki düğmelerden bir tanesini eline yumurta verecek. İlk yumurtayı bulan kişi final rounduna gidebilecek arkadaşlar. İlk yumurtayı bulup ortadaki sandalyeye oturan kişi. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle üçüncü oda birkaç tane arkadaşlar, bu sefer Foxette yani Harley bizi davet etti. Üçüncü odada ise bir sürü kapı var. İki tanesi tuzak değil ama siz yani bu roundda iki kişi kazanabiliyor, finale gitme hakkı kazanabiliyor. Burada Foxette, PKX'e Journey falan var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle havuca ulaşan ilk iki kişi final rounduna gitmeye kazanıyor. Ama diğerlerinde mesela tuzak olabilir. Diğeri ise dördüncü oda ise yerde lav var değil, yerde sıcak çikolata var oyunu. Burada parkur olacak. Geri düşerseniz de tekrar başlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu sırada diğerleri de geldi. Şimdi en sonuncu oda arkadaşlar, bu sırada her oyunda final roundda kazanabiliyorlar. En sonuncu oda bir sürü yumurta veren makine olacak. Evet, şöyle o yumurta veren makinelerin içinden mesela diyelim ki bize yeşil yumurta çıktı. Eğer birine de yeşil yumurta çıkarsa o kişiler eleniyor mesela. Ama eğer mesela bir kişiye çikolata çıkmış, mesela çikolata çıkmışsa, çikolatalı yumurta çıkmışsa o kişi, ama diğer kişiye çıkmamışsa o kişi kazanıyor, direkten finale gidiyor. Kazanan kişiye de ödül veriliyor. Evet arkadaşlar, toparlanıyoruz. Çok kişi gelmeye başladı. Evet, Miroşko burada mesela.
Hi.
Crazy Palak, Bubbles.
Onu nereden aldın? O nereden <laughs> alınıyor ya?
Aşağılarda Harley Foxy tabii ki var. Her zamanki gibi.
Süpürgen var.
Peki PKXD Journey de burada. Unbox Joy da. Saçımı niye onu yaptım fark ettiyseniz. Neyse ben dolaşan bu güzel parlak güzel bir şeyim var zaten. Bubbles niye kusuyor?
I don't know IDK. Hi.
Evet, Gami de var bu sırada. Ruru. Ruru sonra da Roman YT gibi arkadaşlarımız da var.
Where are you?
Bu sırada Paskalya kıyafeti giyin demişti.
Hi.
Ben de bu yüzden böyle tatlı çok fazla olmayan
Bu PKC'nin şeyini bilmeye çalışıyorum. Ya! Çok hızlısın.
Bu sırada PKXD'nin şeyine binmeye çalışıyor Mira ama o kadar hızlı ki. <laughs> Binemiyor.
Bindim.
Mira bindi. <laughs>
Merhaba.
Hi Manor. Foxette AFK olmuş sanırım.
Seni görmek güzel hissettim. Evet, away.
Evet.
Evet.
Geziyoruz. Bu çok güzel bir hoverboardmuş, hoverboard. Çok güzel. Arkasından gökkuşağı çıkarıyor.
I wanna be ponçik.
Foxette'e soracağım, AFK misin? Ne ne ne. Evet. Ne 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 ne. Sanırım Foxette AFK olmuş. Neyse. Barbara da geldi. <laughs> Ne ara görmedi?
LOL.
Yo, inmiş çocuk. Hayır. Çocuk adam. Çocuk adam. Dam, dam. Evet. PKXD Johnny gördüm. Hayır, hayır koşma. Aa, gidiyor. Ekran gitti. Gel. Evet, Foxette hala donmuş. Ve ben hemen PKXD Johnny kapısına binmeye çalışıyorum. Ben yakalayamıyorum. Hayır. Olamaz. Ne yapıyorum ben? Ay, onun bisikletine binip hemen ona fotoğraf çekince. Ama binemiyorum işte. Ne yapıyor bu? <laughs> Nereden geçiyor? Hadi burada başka birileriyle. Bu sırada arkadaşlar polen geldi. Evet arkadaşlar, sıraya girdik. Umarım başlarız hemen. Mira bizim özel bilekliğimiz bu olsun. Oh. Şans getirir belki.
Foxette. Çok çok. Beni takip et.
I like to move it.
Takip edelim.
Oh hey, let's go.
Foxette Hello Kitty evinde sandım ilk önce tabii ki.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İlk oyunumuz yumurta yatakta. Açtı başlıyoruz.
Arkadaşlar bu yumurtaların içinden bir tanesinin içinde çikolata var. Ona ilk yatan final yarışmaya katılma hakkı kazanacak ama bu elendiğimiz anlamına gelmiyor yakalamazsak. Yani kazanabilir. Diğer oyunlarında da belki finale kalma hakkı kazanabilirsin.
It.
Bekliyoruz Foxette'i. Evet, Foxette geldi. 3 2 1 dediğinde herhalde bulacağız.
I'm so scared. Çok korktum.
Bu sefer bulamazsak devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Korkuyorum.
Herkes hazır mı?
3, 2, 1.
Arayalım hemen. Şuraya bakalım. Çiçiu, çiçiu, çiçiu. Hayır, yattım. Hemen devam edelim. Olamaz.
Aa, biri vurmuş ki. Bulmuş ki.
Çikloti bakkare.
O <laughs> ben orayı görmüştüm.
Evet. Bir arkadaşımız kazandı bile. Orochi'ye bulmuş arkadaşlar. Finale girebiliyor ama biz belki diğer roundlarda da finale girebiliyoruz.
Uykum geldi.
Evet. Devam edelim. Din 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 din. Foxy havada. Ona karate pozu yapıyorken fotoğraf çekiyor.
Uykum geldi benim.
Evet.
Hurra! Foxette Naruto'ya dönüşüyor arkadaşlar. Evet.
Bu sırada 4 roundda finale gelen kişiler, 4 roundda finale gitmeyi kazananlar final rounda gidiyor ve orada kazanan bir son kalan birinci kişi. Okay, let's go. Çiu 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 çiu.
Just keep breathing.
Arkadaşlar
Butonları arayacağız.
arama butonu arayacağız. Evet. Umarım bu sırada Foxy sanırım gözetleyecek, yoksa kim bilecek yani ilk önce yumurtayı bulanı.
Bu koltuğa oturacağız, havuç koltuğuna arkadaşlar.
Arkadaşlar burada gizli bir buton var. Ondan yumurta çıkıyor. İlk yumurtayı bulan kişi ortadaki sandalyeye oturacak. Oo, bir sürü ama bir sürü buton var ve kim bilir hangisinden yumurta çıkıyor. Bum bum ba. Bum bum ba. Opa, ye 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 opa, ye ye ye.
Rulu'yla dans ediyoruz. Çuv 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 çuv. Aa, polen de geldi.
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar?
İkisi de doğru. Tavuk yumurtadan çıkar çünkü tavuktan da yumurta çıkar.
Zaten öyle. Bruh.
2 1.
Hayır. Burger. Of.
Bitmek bilmeyen butonlar.
Şuraya bakacağım. Şuraya bakayım. Of. Şuna bakayım. Hayır.
Bitmiyor ki.
Olamaz. Oturmuş mu bile? Hayır. Hala devam edebiliriz yani. Hayır. Olamaz. Şurada var bir tane. Hayır.
Bu kadar yerde nerede olabilir ki? Yani biri bana söylesin bunu. Bu kadar yerde nasıl olacağız?
Kesin zor bir yere sakladı.
Evet.
Of, düşündüğümden zor saklamış.
Ha, oturmuş ki.
Aa ne?
He, oturmuş taklidi yapmış.
1 hour later.
Hayır.
Biri almış ki yumurtayı. Pembe yumurta almış.
Hayır.
Bakın.
Bubbles. Tebrik ederim. Ama sonra 19 şey almış. Evet.
Ama neredeydi ki?
Neredeydi? Kardaymış. Ah.
Neredeymiş?
Köşede.
Tam bir Brahmamut. Brahmamut, Brahmamut.
Olamaz.
Bubble yiyecek.
Tavuk. Bubbles'ı yeme sakın. Barbaro nasıl çıktın oraya? Evet, evet, evet. Miau, miau, miau. Biri korkmuş yazıyor.
Ben yazıyorum ki korkmuş.
Hazırız.
Ye ye ye. Evet hazırım. Çok daha korkmuşum. Ye ye ye.
<gasps> Biri armor giyiyor. Oh my god.
Git.
Evet, evet, evet. Oh, giremedim, dur. Şurada.
Tuzak yakalandım.
Giremiyorum.
Çıkamıyoruzdur.
Ya giremiyoruz. Giremiyorum.
Hayır, öyle değil. Polenle aynı yerde sıkıştık.
Ya arkadaşlar ben yapamadım. <laughs>
Yeniden girmeyi deneyin.
Ya.
Gir, gir, yeniden girin.
<laughs> Gireyim. Cu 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 cu
Tekrar, tekrar.
This is getting heavy.
Tekrar, tamam.
That is peaceful. I'm ready. Ooh.
3, 2, 1. Abile loka loka. Ay giremedim. Bre.
Oh, düz duralım dur.
Girilmiyor.
Neden oluyor bana?
Girilmiyor ki.
Olamaz.
That's suspicious.
Sanırım buna bir sorun var. Ben buraya ortaya gideceğim Miray'la. Big Bang, get down. Niye olmuyor?
Girdim tuzak. Ortası tuzak.
Arkadaşlar ne oldu? Ortasını... Aa, Mira tam tuzağa gelmiş. <laughs> Bence en sondaki hala pes etmiyorum.
Yine gitti şans.
Ortası ve sondan bir önceki tuzaksa diğerlerine odaklanalım.
Yes sir. Yes sir. 2, 1. Git. Ben burayı deniyorum.
Nedense olmuyor. Dur tekrar.
Geçtim. Evet arkadaşlar, en sondan işte şeyden ortadaki ne sarıymış meğer ki.
Ah geçtim evet. Geçtim.
Şu an havucun oraya gitmeye çalışıyoruz ama fazla.
İlerliyoruz. Evet arkadaşlar. Let's go.
Oradan nasıl geçeceğiz?
Zıplamaya çalış. Aa doğru evet. Şurası. Hemen.
Nugget.
Zıplayamıyoruz. Arkadaşlar tuzak olmayan şurası. Evet zıplayamıyoruz biz nedense. Hemen ilerliyoruz. Havuç nerede ki?
Almışlar ki havucu.
Nasıl yani?
Geçmişler.
O yukarıdaymış havuç. Ama zaten eğlendiğimizi biliyoruz. Nyu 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 nyu.
Son çikolata şeyini var.
Olamaz.
Sen nasıl oraya geçtin be?
Yere düştüm. Tabii ki de. Yere düşenler için özel bir bölüm yapmış. Evet attı zaten.
Bu parkurdan umarım kazanırım.
Umarım sonuncu da kazanırım yoksa eğleneceğiz komple.
İzleyici olacağız.
Evet. Parkur geçip karşı oluşan ilk iki kişi kazanacak. Karşıda görüyorsunuz banyo var. <laughs>
3, 2, 1.
2, 1. Diğerleri atlasın ben öyle.
Bunlar zıplatıyor muydu? Hadi devam et, devam et.
Of olamaz.
Nasıl çıkacağım muydu ya? Bunu açıklasın.
Oh. <laughs> Arkadaşlar çok iyi bir yer. Hayır.
Girişteki şeyin zıplama trambolini olduğunu öğrensem hiç yani hiç böyle bir şey istemezdim, yemin ederim.
Of. Bu çok gıcık bir şey arkadaşlar. <laughs> Tamam iyi de niye düşüyoruz biz hep?
Hemen çıkıp bakalım kimler kazanmış. Tabii umarım kazanmamıştır hiç kimse.
Ama şöyle PK Journey kazandı. Ne diyor?
Arkadaşlar birinci odada Arusha kazandı. İkinci odada Joy ve Bubbles kazandı. Üçüncü odada Crazy Palak ve Dia kazandı. Dördüncü odada PKXD Journey kazandı. Hemen izleyelim. Sonuncu odadaki arkadaşlarımız hangi kişi kazanacak bakalım. Umarım Crazy Palak kazanır. Aslında takımsızım. İzleyiciler oturuyor. Miroşka benimle aynı yere gelsene. Arkadaşlar en sonki yaptığımız oyundaki.
Yeah. Bu oyunda aynı iki yumurtadan gelen kişi mesela ben eğer ve Eylül'le finale gelseydik aynı mesela örnek veriyorum aynı yumurta gelirdi aynı renkte. Sonra biz ikimiz elenmiş sayılıyoruz.
Ama mesela birine farklı renk yumurta çıkarsa şansa bağlı bir oyun yani bu arkadaşlar. Eğer birilerine aynı çıkarsa eleniyorlar. Evet. Şimdi bakalım böyle.
Ben Bubbles'ı PK Journey'i tutuyorum.
<gasps> Buglandı. <laughs>
PK Journey'i tutuyorum arkadaşlar ben.
Böyle duralım. Olamaz. Buglandı. Evet. Bakıyoruz.
Bubbles kıyafetini değiştirdi. Barbara bizi yürüyüşe götürüyordu.
Evet. Herkes hazır mı? Evet. Evet. Mesela diyelim ki Bubbles ve PKX ve Journey'nin aynı yumurta renkleri çıktı.
Yes sir.
Onlar eleniyor mesela. Son kalan kişi kazanıyor.
Ben PK Journey'i tutuyorum tabii ki.
Neden mi ya? Herkes hazır mı? Çok çok. Sarı çıktı.
Aa, PK Journey ile Crazy Parlak elendi. Galiba.
Kim elenecek, kim kazanacak şu an <laughs> emin olamıyorum.
Mavi yumurta çıkarmaya çalışıyorlar. Bir bitmedi, bir mavi çıkmadı.
Bekliyoruz. Geliyor. Kendime çeviremiyorum ekranı yazık. Ah, buglanma gitti. <laughs> Gibi çok değişik bir bug oldu. Olamaz.
Eylül bug yaratıyor.
<laughs> Arkadaşlar bug yaptım. <laughs> Kendimi çektim, bug yaptım. Evet, ayakta kalalım.
Every time I show up, blow up, yeah.
Tekrar oynayalım.
This.
Bam bam. Arkadaşlar görürseydiler. Aha, böyle çekeceğim. Dans ederken çekeceğim. Evet ama şova. Evet. Komik bir anı oldu.
Oh!
Ayağa kalkamıyorum. Olsun. İzleyelim. Bakalım ne olacak.
Sıra sıra kişileri elendiriyorlar. En son ödediği rengi bulan kişi eleniyor arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi çok az kişi kaldı.
Ben şu an ne olduğunu tam anlayamıyorum.
O zaman ben Bubbles'ı tutuyorum çünkü Unbox YT biraz sinsi gözüküyor oraya.
Ne alaka? Herkesi tutuyorsun. Ben takımsızım. 2 artı 2. Herkes hazır mı? <gasps> Arkadaşlar 2 kişi kalmış. Umarım Bubbles kazanır. Çünkü Unbox Search Squid Game'de falan da kazanmıştı. Şampiyon Unbox Joy. Fotoğrafı paylaşayım.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu ama yine Unbox Joy kazandı. Olsun, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.